Gençler merhaba. Birebir kampımızın on ikinci testimizin içeriği oran orantı ki tabii ki ÖSYM yine oran orantıyı yine metinli şekilde ve problem şeklinde soruyor. Biz şimdi bunlarla ilgili olan testimizin birinci sorusunu çözelim. Sorumuzu okuyalım. Bir iş yerinde işlerin zorluk derecelerine göre dört farklı renkte dosyalama sistemi uygulanmaktadır. Bu dosyalar üzerinde çalışacak olan çalışanlar haftalık işlerini alırken dosya seçimlerini aşağıdaki kurallara göre yapabilmektedir. Bir yeşil dosya yerine altı sarı dosya, iki mavi dosya yerine bir kırmızı dosya, sekiz yeşil dosya yerine bir kırmızı dosya alınabilir. Şöyle yapalım. Yeşile Y diyelim. Mavi var. Maviye Y. Sonra kırmızıya K. En son ne var bir tane farklı olarak? Bir de sarı var. Sarıya da S diyelim. Şimdi diyor ki bir yeşil dosya yerine yani Y yerine altı S alınabilir. iki M yerine bir K alınabilir. Ya da sekiz Y yerine bir K alınabilirmiş. Bu şekildeymiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir kırmızı dosya yerine kırk sekiz sarı dosya, üç mavi dosya yerine on iki yeşil dosya, bir mavi dosya yerine yirmi dört sarı, sarı dosya alınabilir demiş. Şimdi biz bunları kendi arasında eşitlik olarak başka bilinmeyenleri bulalım. Nasıl yani? Şunu demek istiyorum. Y eşittir altı S. Burada sekiz Y var. Diyorum ki şu ilk ifadeyi burada sekiz Y olduğu için sekiz ile çarparsam demek ki sekiz Y eşittir kırk sekiz S. sekiz Y zaten şuradaki K'ya eşitse bu da K'ya eşit. Yani bir tane, daha doğrusu K'ye, bir tane K demek ki kırk sekiz tane S'ye eşitmiş. Yani demek ki birincisi doğruymuş. üç mavi dosya on iki yeşil dosya demiş. O zaman mavi ile yeşili kıyaslayalım. Şurada da zaten iki M bir tane K'ye eşitti. Yani ben buna iki M diyebilirim. O zaman iki M eşittir sekiz Y. Sadeleştirelim. Yani demek ki M eşittir dört Y'ye eşitmiş. Ama ona üç mavi demiş. Burayı üç ile genişlettim. O zaman üç M eşittir on iki tane Y'ye bedelmiş. E bu da doğruymuş o zaman. Sonra bir mavi dosya yerine yirmi dört sarı. E şurası zaten şu bulduğum eşitlikte hepsi aslında mevcut. iki M kırk sekiz S'ymiş. ikiye böldüm. Demek ki M sayısı da yirmi dört S'ye denk geliyormuş. O zaman bu da doğruymuş. Demek ki bir, iki, üç doğru. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuzda devam edelim. Aşçı İsmail Usta şehriyeli pirinç pilavını pirinç miktarı, şehriye miktarı ve su miktarı S olmak üzere S bölü P artı Ş sekiz bölü beş oranında kullanarak yapmaktaymış. Bir düğün yemeğinde şehriyeli pirinç pilavı yapan İsmail Usta'nın kullandığı şehriye ve pirinç miktarı toplamda yirmi beş kilogram olduğuna göre kullandığı su miktarı kaç kilogram imiş? Yani şöyle S bölü P artı Ş eşittir sekiz bölü beş. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam iş karışır. Neden? beş tane S eşittir sekiz tane P artı sekiz tane Ş. Şimdi buradan birbiri cinsinden, daha doğrusu aynı ifade cinsinden bulamıyorum. Şöyle yapalım. Suyu direkt karşısındaki olan sekizin katı olan yani sekiz K. P artı Ş'yi de direkt karşısındaki beş olan beş K şeklinde alıp ayrım yapmayalım. Neden? Çünkü soruda şehriye ve pirinç miktarının toplamına demiş. E zaten burada toplam var. E diyor ki bu toplam yani beş K yirmi beşmiş. Her tarafı beşe bölersem demek K sayısı beşmiş. E benden istediği su miktarı. E su da sekiz K'ydı. O zaman sekiz çarpı beşten demek ki kırk kilogram su kullanmış. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuzu çözelim. A tane şeker üç, dört, altı sayılarıyla orantılı, yani doğru orantılı şekilde dağıtılabiliyor. Aynı zamanda üç, dört, altı sayılarıyla ters orantılı olarak da dağıtılabiliyormuş. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi önce doğru orantının ne olduğunu bir bakalım. Doğru orantı şöyleydi. İşte elimde iki çokluk var ya da iki değer var. Bu iki değerin birisi artarken diğeri, diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa biz buna doğru orantı diyorduk. Doğru orantıyı grafikte şöyle gösterirsek eğer daha anlamlı olsun diye gösteriyorum. Şuradan bir tane değer aldım. Burası bizim için çokluklar bizim için x, y olsun. Buradan x'i buradan aldım. Y'si diğer taraftan çıktı. X'ini şuradan arttırdığım zaman y'si de aynı oranda artıyor. İşte buna artıyorsa eğer bu şekilde buna biz doğru orantı diyorduk. Ya da x ile y doğru orantılıysa ki bunu işleme dökmek için iki çokluğu birbirine bölüyorduk. Böldüğümüz zaman doğru orantıydı. O zaman ilk cümleyi alacak olursak eğer diyor ki A sayısı ki üç, dört, altı ile orantılı olduğu için bunu alanlar kimler belli değil. O zaman diyorum ki x, y, z sayıları olsun. X üç ile orantılı olduğu için böldüm. Y dört ile orantılı olduğu için böldüm. Z altı ile orantılı olduğu için böldüm. Tabi bu bölme işleminin sonucu belli değil. O zaman sonucuna K deyip hepsini aynı cinsten buluyorum. X bölü üç K ise içler dışlar çarpımından o zaman X eşittir üç K. Y bölü dört K ise bunun altında bir tane bir var. İçler dışlar çarpımından o zaman Y dört K, Z altı K. Şimdi ben böyle bölme yapıp altı K, üç K ve dört K cinsinden buldum ama soruyu okuduğumuzda hız kazanmak için bundan sonra şöyle yapıyoruz. Bunun içerisinde orantılı görürsem bölme yapıp her defasında K'ya bu şekilde işlemi uzatmıyorum. üç, dört, altı görürsem direkt üç K, dört K ve altı K şeklinde alıyorum. Yani bölme yapıp zaman kaybetmeyelim. Şimdi doğru orantımız buydu. Bir de ters orantıya bakalım. Ters orantı şöyle.
İki çokluk var elimde diyelim ki ya da iki değerimiz var. Bu değerlerden birisi artarken diğeri azalıyorsa aynı oranda ya da biri azalırken diğeri artıyorsa buna ters orantı dönüyordu. Şöyle x ile y ters orantılıysa eğer bu azalış ve artış miktarını en iyi ölçmek için tabii ki bu iki şeyin bilinmeyenin çarpım şeklinde yazıyoruz. Yani doğru orantı olduğundan bölüyoruz. Ters orantı olduğunda çarpıyoruz. Bunu en iyi açıklayan da şu. on işçi bir işi yirmi günde diyelim ki bitirsin. beş işçi kaç günde bitirir? Şimdi şöyle düşünelim. Çalışan sayısı azaldı. Çalışan sayısı azaldığı zaman daha hızlı bitirmeyecektir. Daha çok, daha çok zamanda bitirecektir. Demek ki işçi sayım aşağı doğru azalırken o zaman benim günüm artacaktır. Yani bir çokluk azaldı, diğer çokluğum arttı. İşte burada ters orantı olmuş oluyor. Doğru orantı olsaydı tabii ki şöyle çarpacaktık ama ters orantı olduğu için şöyle karşılıklı çarpacakız. Yani on çarpı yirmi eşittir beş çarpı x yazıp x değerini bulacağız. Şimdi cümledeki ters orantıya gelelim. Şimdi tabii ki yine ben x, y, z sayılarını alıyorum. Diyor ki üç, dört, altı ile orant, ters orantılıymış. O zaman üç ile x'i çarptım. Ters orantı dediği için. dört y, beş z, pardon altı z. Şimdi, şimdi sonunda yine eşittir bir şey yok. O zaman diyorum ki eşittir diğeriyle karışmasın. üç k'larla k'larla karışmasın diye a diyeyim. Şimdi üç x eşittir a ise her iki tarafı üçe böldüm. O zaman x değerim a bölü üç. Y değerim her tarafı dörde böldüm. A bölü dört. Z değerim her tarafı a'ya böldüm. A bölü altı. Şimdi buradaki x, y, z değerleri rasyonel sayılar ve rasyonel sayıların paydasını eşitleyeceğiz de şunu yapacağız da zamanımız biraz alacak. Onun için şöyle yapıyoruz. Biz ters orantı gördüğümüz zaman ki sadece bu soru için değil, diğerlerinin hepsini de yapabilirsiniz. Ters orantıyı biz doğru orantıya çeviriyoruz. Şimdi nasıl çeviriyoruz? Şöyle. Öncelikle şu üç, dört ve altının ben ekokunu alıyorum. Şimdi üç, dört, altının ekokunu alırsak eğer buradan on iki gelir. Bunların ekoku on iki olmuş oldu. Yani ben buna on iki K dedim. Şimdi bizim için artık üç x eşittir dört y eşittir altı z sayısı artık benim için on iki K'ya eşit. Yani A'ya eşit değil. Şimdi üç x eşittir on iki ise eğer on iki K ise her tarafı üçe bölersem o zaman x eşittir artık benim için dört K oldu. Yani dört y eşittir on iki K ise her tarafı dörde böldüm. on iki bölü dörtten artık y benim için üç K. altı z eşittir on iki K ise her tarafı altıya böldüm. O zaman z eşittir iki K olmuş oldu. Yani bizim burada yaptığımız işlem şu.
Ters orantıyla uğraşmayayım. Doğru orantı daha kolay. Çünkü K'ları toplayıp işlem yapmak daha kolay. Biz ters orantıyı doğru orantıya çevirdik. Artık ters orantıyla bizim işimiz yok. Demek ki artık X, Y, Z sayıları dört K, üç K, iki K. Yani sorularda bazen şöyle görebilirsiniz. üç, dört, altı sayılarla o doğru ters orantılı olan sayı aşağıdakilerden hangisi doğru orantılıdır ya da aşağıdakilerden hangisiyle doğru orantılıdır şeklinde görebilirsiniz. Demek ki biz şuna artık işleme devam edebiliriz. Doğru orantı dediğinde X'i üç K, Y'yi dört K ve Z'yi altı K bulduk. Ters orantı dediğinde biz bunu doğru orantıya çevirdik. Artık X dört K, üç K ve iki K oldu. Şimdi toplamını alıyorum çünkü toplam ne dedi? Şeker dediği için burayı toplarsam eğer on üç K, burayı toplarsam eğer ki K, K diyelim. Aslında A desek daha güzel olur ama K değil, şöyle yapalım. T diyelim, karışmasın. Buradan da yedi, dokuz T. Şimdi hem on üç K hem on üç T ne miktarı? Şeker. A tane şeker. Demek ki A sayısı hem on üçün hem de dokuzun neymiş? Katıymış. Demek ki ben şıklarda dokuz ve on üçün katını arayacağım. Şimdi şıklara baktığımız zaman A seçeneği hem on üçün katı hem de dokuzun katı olmuş olur. Yani cevabımız Adana. Dördüncü sorumuzu çözelim. bir buçuk kilogram un, sekiz yüz gram irmik, bir nokta iki kilogram şeker ve dört yüz gram kakao ile iki farklı kek yapan Sema, birinci keki un, şeker ve kakaoyu sırasıyla altı, iki, bir oranında kullanmış. İkinci kekte ise irmik, şeker ve kakaoyu dört, üç, bir oranında kullanarak yapmıştır diyor. Keklerin yapımında irmik ve kakaonun tamamı kullanıldığına göre artan un miktarı artan şeker miktarından kaç gram fazladır? Bunu kağıda dökmese karışık görünecek. Hemen birinci kek, ikinci kek diyelim. Şimdi birinci kekte kullanılan un, şeker, kakaoymuş. Şimdi bunların oranı altı, iki, bir demiş. Yani doğru orantı. Anlatmak istediği şu altı, iki, bir şu. Bu altı K, bu iki K, bu K. İkinci kısımda ise, ikinci kekte ise irmik, şeker ve kakao kullanmış. Buradaki oran da dört, üç, bir. K demeyelim, karışmasın. A, A, A. Şimdi soru kısmında diyor ki irmik ve kakaonun tamamı kullanılmış. Şimdi irmik zaten sadece burada var. İrmik ne kadar? sekiz yüz gram. O zaman burası sekiz yüzmüş demek ki. Yani dört A sekiz yüz. O zaman A sayısı demek ki iki yüzmüş. Şimdi A sayısının hepsini yerine yazayım. üç çarpı iki yüzden o zaman altı yüz şeker. Bir tane A, yani iki yüz gram da kakao. Diyor ki kakaonun tamamı kullanılmış. E zaten dört yüz gram kakao var. iki yüzünü kullanırsak iki yüz kalır. Demek iki yüz de buradaymış. Yani K da iki yüzmüş. O zaman iki K iki yüz yerine yazarsak dört yüz yapar. altı K, K yerine iki yüz yazarsak bin iki yüz yapar. Şimdi kullanılan un miktarı bin iki yüz.
Başlangıçta bir buçuk kilogram yani bin beş yüz gram. Çıkartırsam artan miktar bu kadar artmış oldu. üç yüz gram. Artan neden bahsetmiş bir de? Şekerden. Şimdi birinci kısımda şeker dört yüz kullandım. İkinci kekte altı yüz kullandım. Bayağı şekerli. Toplarsak bin gram demek ki burada şeker kullanmış olduk. E başlangıçta bir nokta iki kilogram yani bin iki yüz gram vardı. bin gramını kullandım. Geriye de iki yüz gram şeker artmış oldu. E benden istediği şey un şekerden ne kadar fazla? üç yüz eksi iki yüzden demek ki yüz gram artan fazlalığı varmış. Yani cevabımız Adana. Beşinci sorumuzda devam edelim. Leyla, Burhan ve Gürhan'ın paraları T L cinsinden tam sayı olmak üzere sırasıyla A, B ve C T L'dir. A, B, C ile ilgili eşitsizlikler verilmiş. A sayısı otuz iki kırk iki arasındaymış. B elli altı yetmiş iki arasında. C de yirmi dokuz ile elli yedi arasındaymış. Sonra oran orantı şeklinde iki tane eşitlik vermiş. Peki buna göre C kaçtır? Şimdi bizim burada üç tane bilinmeyenimiz var. A, B, C. Bunlar aynı cinsten bulabilmem için ortak olanların aynı olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Şunu. A bölü B beş bölü sekiz. Şimdi burada A beşe eşitti. Daha doğrusu beşin katına beş K'ya, B sekiz K'ya. Altta ortak olan var. Üstteki denklemle aynısı olan neydi? B. B aşağıda dört ama yukarıda sekiz. B'leri aynı yapalım o zaman. Bunun paydasını, payını iki ile çarptım. sekiz bölü altı oldu. Şimdi ortak olan B'ler artık aynı. Yani A'yı ben yukarıdan beş K, B'yi artık sekiz K alabilirim. Neden? Çünkü artık burası sekiz. O zaman alttaki C sayısı da bunun katına eşit. Demek ki hepsini K'lı cinsten bulabilmem için ortak olan ifadenin katsayısı, ya daha doğrusu gördüğü sayı aynı olması lazım. Şimdi bunları eşitsizliğin içerisine yazıyoruz. Yani otuz iki artık A gördüğüm yere beş K kırk iki. elli altı B yerine sekiz K yetmiş iki. Artık C yirmi dokuz. C yerine altı K elli yedi. Şimdi burada K'ya bir değer verip eşitsizliklerin hepsini sağlatmam lazım. K'ya şuradan değer veriyorum. Diyorum ki K eşittir mesela dokuz olsaydı eğer dokuz kere sekiz yetmiş iki, yetmiş ikiden küçük değil. sekiz verirsem altmış dört olur. Yani verirsem eğer altmış dört olur. yedi verirsem de yedi kere sekiz elli altı yine sağlamaz. Demek ki sağlayacak tek değer K'nın sekiz olma durumu. O zaman bizden istediği zaten direkt C'ydi. Mecburen C, şey, K sekiz olacak. E, C de altı K'ydı. O zaman altı çarpı sekizden demek ki cevabımız kırk sekizmiş. Yani Denizli. Altıncı sorumuzdayız. Belli sayıda sorudan oluşan ödevinin bir kısmını çözen Burak, çözdüğü soru sayısının kalan soru sayısına oranının iki bölü yedi olduğunu gözlemlemiştir. Burak yirmi soru daha çözdüğünde kalan soru sayısının başlangıçtan itibaren çözdüğü toplam soru sayısına oranının beş bölü dört olduğunu görmüştür. Buna göre Burak'ın ödevi toplam kaç sorudur? Buna benzer zaten ÖSYM'de, yani daha doğrusu T Y T'de de sorumuz vardı. Şimdi şöyle yapalım. Çözdüğü X, çözmediği Y olsun. Şimdi diyor ki birincisinde çözdüğü soru sayısının kalan soru sayısının oranının iki bölü yediymiş. Yani X bölü Y iki bölü yediymiş. O zaman ben buradan X'i hemen iki K, Y'yi yedi K alırım. Artık bir daha X, Y'lerle uğraşmam. Artık biz K'larla uğraşacağız. Şimdi diyor ki yirmi soru daha çözdüğünde. O zaman çözdüğü soru sayısı X'ti. Yani iki K'ydı. yirmi daha çözerse burası yirmi artar. Çözmediği yedi K'ydı. yirmi çözerse o zaman çözmediği yirmi azalır. Yani yedi K eksi yirmi olur. Şimdi diyor ki yirmi soru daha çözdüğünde kalan soru sayısının artık yedi K eksi yirminin tersini sormuş bu sefer. Çözdüğü toplam soru sayısına iki K artı yirmiye oranı artık beş bölü dört imiş. Şimdi artık biz buradan içler dışlar çarpımı yapıp K'yı bulabiliriz. Çarparsak eğer yedi çarpı dört yirmi sekiz K eksi yirmi çarpı dört seksen. Sıra geldik beşe. beş ile ikiyi çarparsak on K artı beş çarpı yirmi yüz yaptı. Şimdi şuradaki sağdaki on K'yı sola attım. yirmi sekiz K eksi on K. Buradaki eksi sekseni de sağa attım. Burası da yüz artı seksen oldu. Burası on sekiz K eşittir yüz seksen. Her iki tarafı on sekize böldüm. Yani yüz seksen bölü on sekizden demek K sayısı onmuş. Bizden istediği şey Burak'ın ödevi toplam kaç sorudur? E, ödevi zaten çözdüğü artı çözmediği. Yani iki K artı yedi K yani dokuz K'ymış. E, K'yı zaten on buldum. O zaman dokuz çarpı ondan demek ki doksan tane sorusu varmış. Yani cevabımız Bursa. Yedinci sorumuzda devam edelim. bir, iki, üç numaralı kavanozlardaki şekerlerle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Kavanozlara sırasıyla A, B, C adet şeker bulunmaktadır. Yani şöyle birinci, ikinci, üçüncü kavanoz var. A, B ve C adet kavanoz şey varmış, şeker varmış. Üçünün toplamı da altmışmış. O zaman şuraya A artı B artı C eşittir altmışı yazdım. Alttaki kısımda bir numaralı kavanozdan iki numaralı kavanoza sekiz adet. O zaman buraya sekiz. Ardından iki numaralı kavanozdan üçe de on iki tane şeker aktarıldığında hepsi eşitleniyormuş. Şimdi o zaman A'da birincisinde A eksi sekiz kaldı. İkincisinde sekiz geldi, on iki giderse B eksi dört. C'ye de direkt on iki gelmiş. Şimdi diyor ki bunların her biri birbirine eşitmiş. Şimdi ben bunların her birini C cinsinden bulmak istiyorum. Yani A eşittir. Diğer tarafa attım. C artı yirmi. B eksi dört de C artı on iki ise eğer dördü diğer tarafa attım. B'yi de C artı on altı buldum. Neden? Her birini C cinsinden bulup şuradaki eşitlikte yerine yazacağım. Şimdi A gördüğüm yere C artı yirmi, B gördüğüm yere C artı on altı, C zaten C. Şimdi buradan üç C artı otuz altı eşittir altmış. otuz altıyı diğer tarafa attım. üç C eşittir yirmi dört. O zaman C sayısı sekizmiş. Şimdi C'den de diğerlerini buluyoruz. O zaman A sayısı sekiz artı yirmiden burası A. O zaman A da yirmi sekizmiş. B de sekiz artı on altıdan B de yirmi dörtmüş.
Şimdi her birini sadeleştiriyorum. Şöyle yapalım. A yirmi sekiz, B yirmi dört, C sekiz. Her birini dörde bölersem eğer, demek ki A yedinin katı bir sayı. dörde bölersem B altının bir katı, C ikinin katı bir sayı çıkmış oldu. Yani A, B, C sayıları yedi ile altı ile ve iki ile orantılı olmuş oldu. Yani doğru orantılı olmuş oldu. Şimdi bizden istediği şey şu. Bu doğru orantıyı ters orantıya çevir. Bir önceki örnekte yaptığımızın aslında aynısı. Bunların ekokunu alıyorum. Ekok yedi, altı ve iki, ikinin ekokunu alırsam eğer burası kırk iki yapar. Daha doğrusu altı çarpı yedi şeklinde kalsın. Şimdi şöyle yedi K kırk iki ise buradaki K değerim ne olur? altının katı. Bu A için. Şimdi B için de altı K vardı. E altı K kırk iki ise o zaman K ne olur? yedi olur. Yani yedi A. Aynı şey C için yapacak olursak şimdi C için. C'de de iki K vardı. iki K kırk iki ise o zaman K sayısı ne olur? yirmi bir. Şimdi buradaki sayılarla da artık ters orantılı olmuş oldu. Yani birinci kısım altı ile, ikinci kısım yedi ile, üçüncüsü de artık yirmi bir ile ters orantılı imiş. Yani doğru seçeneğimiz Denizli. Sekizinci sorumuza devam edelim. A, B, C ve D sıfırdan farklı gerçel sayılardır. A bölü B eşittir C, C çarpı D eşittir A, B bölü C eşittir D olduğuna göre ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? İfadeleri de A eşittir B eşittir D'ymiş. C eşittir bir, A, B, C eşitmiş birbirlerine. Bakalım. Şimdi birinci ifadede A bölü B C ise eğer o zaman A eşittir B çarpı C olmuş oldu. Alttakinde C çarpı D eşittir A. Hemen şurada üçüncüsüne geçmeden bu da A, bu da A ise eğer o zaman B çarpı C eşittir C çarpı D'ymiş. C'ler birbirini götürebilir çünkü sıfırdan farklıdır demiş. O zaman B D'ye eşitmiş. Üçüncü ifademiz B bölü C eşittir D ise B de C çarpı D'ye eşitmiş. Şimdi yukarıda B zaten D'ye eşitti. O zaman C çarpı D'miz o zaman D'ye eşitmiş. O zaman D'ler de giderse demek ki C sayısı birmiş. C'yi bir bulmuş olduk. Yani demek ki birinci ifademiz doğru. Şimdi diğer tarafa bakalım. Şurada şey var. Şurada A eşittir B çarpı C vardı. E, C'yi bir buldum. Yerine yazdım. O zaman B çarpı birden demek ki A da B'ye eşitmiş. Şimdi yukarıda bir de B D'ye eşitse eğer o zaman buraya eşit diye bir de D'ye eklersem o zaman birinciyi de bulmuş olurum. Demek ki ikinci yani üçüncüyü hiçbir zaman bulamıyorum. bir ile iki doğru, üç yanlış. Cevabımız Ceyhan.
Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Sabit hızlarla soru çözen X, Y ve Z kişileriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X kişisinin beş saatte çözdüğü soru sayısı Y, Z kişilerin altı saatte çözdüğü soru sayısına eşit imiş. Şöyle X'in çözdüğü X olsun, Y'nin çözdüğü Y, Z'nin çözdüğü de Z olsun. Şimdi diyor ki X'in çözdüğü beş saatte çözdüğü her bir saatte X çözerse beş saatte o zaman beş X çözer. Değil mi? Diyor ki bu eşitmiş diğer ikisinin toplamının altı saatte çözdüğü yüne. Yani o zaman demek ki buradan beş x eşittir altı y artı altı z eşitliğini bulmuş oldum. Bu birinci paragrafın verdiği. İkinci paragrafta Y kişisinin iki saatte çözdüğü, o zaman iki y eşitmiş Z kişisinin üç saatte çözdüğü, o zaman üç z'ye eşitmiş. E buradan sonrasında Y'yi hemen iki K, üç K özür. Z'yi de Y'nin önündeki sayı iki K alıp X, Y, Z'yi hepsi her biri cinsinden, yani her birini K cinsinden bulabilirim. Bu bulduğum değeri de yukarıda yerine yazıyorum. Yani şurada. Şöyle yapsak daha güzeldi. Dağıtmayalım hiç. Şurada Y, Z vardı. Toplayıp çarpmak daha kolay olacaktır. O zaman altı çarpı Y'ye üç K, Z'ye iki K. O zaman beş x eşittir altı çarpı beş K. Yani beş x eşittir otuz K. Her tarafı beşe böldüm. Demek X'e X de altı K'ya eşitmiş. Soru kısmında buna göre X, Y kişilerin iki saatte çözdüğü, yani X ile Y'yi topla iki ile çarp iki saatte çözdüğünü bul. O zaman iki çarpı X altı K, Y üç K. Yani demek iki saatte iki çarpı dokuz K'dan on sekiz K tane soru çözüyorlarmış. Şimdi diyor ki bu soruyu, diyor ki toplam soru sayısına eşit sayıdaki soruyu, yani on sekiz K'yı Z kişisi kaç saatte çözer? E, Z her bir saatte iki K çözüyorsa eğer, işte diyor ki on sekiz K'yı kaç saatte çözer? E bunun dokuz katı, bu bunun dokuz katından demek ki dokuz saatte çözer. Ya da on sekiz K'yı direkt iki K'ya bölebiliriz. Buradan yine dokuz saatte zaten çıkacaktır. Yani doğru cevabımız Adana olmuş olur. Şimdi onuncu sorumuzu çözelim. Ramazan, Kadir ve Mustafa babalarından miras kalan tarlayı sırasıyla iki, üç ve dört sayılarıyla doğru orantılı olarak paylaşacaklardır. Ramazan buna itiraz eder ve sırasıyla iki, üç, dört sayılarıyla ters orantılı olarak paylaşırlar. Mustafa son durumda ilk durumdan yirmi beş dönüm az pay aldığına göre Ramazan son durumda ilk durumdan kaç dönüm fazla pay almıştır? Şimdi hemen şöyle yapalım. Ramazan, Kadir ve Mustafa. Şimdi iki, üç, dört sayılarıyla orantılı olduğu için en kolay kısım zaten burası. iki K, üç K, dört K dedik. Şimdi ikinci kısımda ters orantıymış. Şimdi biz ne yapacaktık? Ekok alacaktık. iki, üç, dördün ekokunu aldık. Bunların ekokunu alırsak on iki çıkar. on iki A dedim. Şimdi Ramazan, Mustafa, pardon Ramazan, Kadir, ve Mustafa artık şimdi bu iki K on iki A'ya eşitse artık burası altı A. üç K on ikiye eşitse artık burası dört A. dört K on ikiye eşitse artık burası üç A olmuş oldu. Şimdi toplarsam eğer burası tarla miktarı çünkü beş, dokuz K tarla buradan. Burayı toplarsam burası on üç A tarla buradan. İşte tarla miktarı aynı olması lazım. Demek ki dokuz K eşittir on üç A yazabiliriz. E şimdi bundan sonrasında K A'nın önündeki sayının katı şeklinde yazabiliriz. on üç X yazdım. A da K'nın önündeki sayının katına yani dokuz X şeklinde yazabilirim. Buradaki amaç neydi? A K'dan kurtulup tek bilinmeyen yapmak. Şimdi her birini, her birini X cinsinden buldum ve tekrar yazıyorum. Yani Ramazan, Kadir, Mustafa birincisinde iki K'ydı. K on üç X. iki çarpı on üçten o zaman burası yirmi altı X. Kadir'in üç K, üç çarpı on üç X, otuz dokuz X. Mustafa'da dört K'ydı. dört çarpı on üç ne yapar? kırk, elli iki X. Şimdi diğer taraftan ters orantılı şekilde dağıttığımızda Ramazan, Kadir ve Mustafa. Burası altı A'ydı. A'yı kaç aldık? dokuz. altı kere dokuz elli dört. O zaman burası elli dört X. Kadir dört A, dört çarpı dokuz otuz altı X. Mustafa üç A, üç çarpı dokuz yirmi yedi X. Şimdi yaptığımız, buraya kadar yaptığımız işlem ters orantı ve doğru orantıyı kullanarak her ikisindeki K ve A değerlerini aynı cinsten bulmak. Şimdi her ikisini aynı cinsten bulduk. Yani burası doğru orantı şekilde dağılsaydı, burası ters orantı şeklinde dağılsaydı her biri X cinsinden. Şimdi diyor ki Mustafa son durumda ilk durumda yirmi beş dönüm az. Mustafa, burada da Mustafa. Yani diyor ki elli iki x eksi yirmi yedi x eşittir yirmi beşmiş. Çıkartırsam burası tam yirmi beş x eşittir yirmi beş. Demek x sayısı birmiş. Bizden istediği şey Ramazan son durumda ilk durumdan kaç dönüm fazla pay almıştır? Ramazan elli dört x eksi ilk durumda yirmi altı x. Yani o zaman burası x yerine bir yazarsam elli dört eksi yirmi altı çıkar. E elli dörtten yirmi dörde çık, yirmi altı çıkarsak demek ki yirmi sekiz dönüm az almıştır. Cevabımız Denizli. Bu testimizin son sorusu olan on birinci sorumuzu çözelim. Ölçekleri farklı iki cetvel şekildeki gibi üst üste getirildiği zaman birinci cetveldeki dört sayısı ile ikinci cetveldeki sekiz sayısı, birinci cetveldeki on üç sayısı ile ikinci cetveldeki on sekiz sayısı aynı hizaya geliyormuş. Buna göre yukarıdaki gibi yerleştirilen iki cetvelin hangi eşit numaraları çakışır demiş. Şimdi buraya bakacak olursak eğer bu arada on üç eksi dörtten dokuz birim var. Şimdi buraya bakacak olursak da burası on sekiz birim.
Yani sanki yukarıdaki dokuz birim giderken aşağıdaki on sekiz gidiyorsa o zaman yukarıdaki bir birim giderken aşağıdakini iki birim gidiyor şeklinde düşünebiliriz. Yani yukarıdaki şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç şeklinde giderken o zaman burası sıfır giderken derken alt alta geliyor anlamında. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz numaraları çakışacaktır. Bizden istediği şey iki cetvelin hangi eş numaraları çakışır ve burada sekiz ile sekiz çakışmış oldu. Yani doğru cevabımız Bursa. Bu sorumuzla bu testimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz olan sayı kesir problemlerine görüşürüz.